Yeni bir eve taşınmışsınız ve evinizde ilk kahvenizi yapıp salona geçip televizyon keyfi yapıyorsunuz. Televizyondaki program bir dizi seri cinayetleri anlatıyor. Birçok kadın bir evin bodrum katında işkence edilip öldürülmüş. Görüntülerdeki evin bodrum katı tamamen kanla kaplıydı ve korkunç bir haldeydi. Ama siz bir şeyler fark ediyorsunuz ve ekrana daha dikkatli baktığınızda bu bodrum katının şu anda sizin oturduğunuz evin bodrum katı olduğunu anlıyorsunuz. Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Gizli Özne, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok kurbandan bahsedeceğim. Bu yüzden videoyu dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Ama tabii ki videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz eğer çok mutlu olurum. Çünkü YouTube algoritması gereği beğeniler çok önemli. Ve de bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. İlk cinayet 2 Şubat 2000'de geçmişti kayıtlara. 33 yaşındaki Yvette House'un cesedi 12. çocuğuna hamileyken bir caddede bulundu. Polisler Yvette'in bir hayat kadını olabileceğini düşündüler. Ayrıca vücudunda uyuşturucu bulunmuştu. Ancak ölümüne sebep olacak kadar değildi. Öldürülmeden önce dövüldüğü de belirlenmişti. Olay yeri incelenirken cesedin bulunduğu yerden 50 metre uzaktaki bir çöp poşetinde de başka bir kadın cesedi daha bulundu. Poşette 33 yaşındaki 6 çocuk annesi olan Sirius Johnson vardı. Sirius'un vücudunda izine rastlanmadı ve tıpkı Yvette gibi o da öldürülmeden önce dövülmüştü. Polisler bu iki cinayet üzerine ne kadar çalışmalarını, incelemelerini yapsalar da ellerinde hiçbir delil yoktu. Bu yüzden dava soğudu. 18 Mayıs 2000'de Doğu St. Louis'te bir kişi bir köpeğin ağzında insan bacağına benzettiği bir kemikle dolaştığını gördü. Tanık neye uğradığını şaşırmış bir şekilde hemen yetkilileri aradı. Olay yeri incelemeleri sırasında yakın bir yerde çöp torbalarına koyulmuş iki kadın cesedi daha bulundu. Cesetleri ise tanınmaz haldeydi, çürümüşlerdi. Ama yapılan araştırmalar sonucu cesetlerin 31 yaşındaki Romaine Sidney'e ve 38 yaşındaki Tracy Williams'a ait olduğu belirlendi. Ama tıpkı Şubat'ta bulunan iki cesette olduğu gibi bu iki ceset hakkında da herhangi bir ipucu bulunamadı. 2000 yılının Ağustos ayında başka bir ceset daha bulundu. 61 yaşındaki Mary Shields'ın cesedi yarı çıplak ve kıpkırmızı vücut sıvılarıyla kaplıydı. Boğularak öldürülmüştü. Mary'yi tanıyan kişiler Mary'nin iyi bir insan olduğunu ve insanlar tarafından da sevildiğini söylediler. Bu işlenen 5. cinayetti. Fakat polisler bunun bir seri katilin işi olabileceği fikrine sıcak bakmıyorlardı.
Fakat halk endişeliydi. 8 ay içerisinde 5 cinayet işlenmişti ve hiçbirinin katili yakalanamamıştı. Halk endişelenmekte çok da haklıydı. 2018'de Doğu St. Louis, Illinois için yapılan araştırmalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli şehri seçildi. Ama yetkililer endişelenecek bir durum olmadığını, bu cinayetlerin yılda işlenen ortalama cinayetler gibi olduğunu söylediler. En son 2000 yılı Ağustos ayında işlenen cinayetin ardından ortalık durulmuş gibiydi. Polisler şüphelilerin ölebileceğini, şehri terk edebileceğini ya da hapishaneye girmiş olabileceklerini düşünüyorlardı. Ta ki 1 Nisan 2001'de başka bir ceset daha bulunana kadar. 34 yaşındaki Alisa Greenwade'in cesedi bir hendekte bulundu. Alisa hayat kadınlığı yapıyordu ve ellerinde ve ayaklarında bağlama izleri vardı. Otopsisinde ise vücudunda uyuşturucu ve alkol bulunduğu ortaya çıktı. Alisa'nın cesedinin bulunmasının ardından öldürülen diğer Afrikalı, Amerikalı kadınların cesetleri hızla bulunmaya başladı. 26 yaşındaki Teresa Wilson 15 Mayıs'ta, Wes Elton ve 46 yaşındaki Betty James 23 Mayıs'ta bulundu. Betty koli bandıyla bağlanmış ve öldürülmeden önce çok feci bir şekilde dövülmüştü. Vücudunda bulundu ve de hayat kadını olarak çalıştığı öğrenildi. Artık bir şeyler netleşmiş gibiydi. Birisi ya da birileri bölgedeki hayat kadınlarını hedef alıyor gibiydi. Yapılan incelemelerde polis Teresa Wilson'ın bulunduğu yerden 30 metre uzakta 29 Haziran tarihinde başka bir ceset daha buldular. Ceset 36 yaşındaki Verona Thompson'a aitti. Vücudu tamamen çıplaktı ve otopsisinde de vücudunda olduğu anlaşıldı. 25 Ağustos'ta başka bir ceset daha bulundu. 50 yaşındaki Ivan Cruz bileklerinde oldukça belirgin bağlanma izleriyle bulunmuştu. Boğulmuştu ve vücudunda uyuşturucu bulundu. Ivan'ın annesi kendisini bir gün önce görmüştü. Yani Ivan 24 saat içinde öldürülmüştü. 8 Ekim 2001'de Doğu St. Louis'te 33 yaşındaki 4 çocuk annesi Brenda Besley'nin cesedi bulundu. Gözleri ve elleri koli bandıyla bağlanmıştı ve kafasında künt travma izleri vardı. Boğularak öldürülmüştü. Ekim 2001'de yayınlanan bir makalede polisin Alisa Greenwade, Tracy Williams, Ivan Cruz, Betty James, Verona Thompson ve Brenda Besley'nin ölümlerinin bir seri katilin işi olduğunu düşündüğünü yazdı. Cerise Johnson, Romana Sidney, Tracy Williams ise birbirine benzer çöp poşetlerinde bulunmuştu. Polisler saydığım 6 kişinin bağlantılı olabileceğini düşünmesinin nedeni hepsinin siyahi ve hayat kadını olmalarıydı. Tabi bunların yanında vücutlarında bulunması da birer ortak noktaydı. Önceden saydığım kurbanların dışında polislerin seri katilin kurbanı olduğunu düşündüğü 3 cinayet daha vardı. Bunlardan birincisi Diana Kunkel'dı.
Diana'nın cesedi ortadan kaybolmasından 4 ay sonra neredeyse tamamen çürümüş bir halde bulundu. Uyuşturucu bağımlısı olduğu da biliniyordu. Fakat diğer kurbanlarının dışında beyaz olması onu diğer cinayetlerden ayırıyordu. Ekim 2001'de 41 yaşındaki Lorena Collins boğularak öldürülmüştü. Kullanıcısıydı. Fakat bir hayat kadını değildi. Ekim 2001'de yayınlanan bir makalede çöp torbası cinayetleri olarak da geçen çöp torbalarında bulunan kadın cesetlerinin bir şüphelisi olduğunu yazdı. Bu kişi Eugene Young idi. Fakat bu kişi otomobil hırsızlığından hapishanedeydi. Kimliğini ise saldırdı fakat hayatta kalmayı başaran bir kadın belirlemişti. Eugene Aralık 2001'de şartlı tahliye edildi. Fakat kimliğini belirleyen kadının şikayeti üzerine tekrar gözaltına alındı. Artık bir şüpheli vardı ve çevre halk biraz da olsa sakinlemişti. Cinayetlerin sona ereceğini düşünüyorlardı. Fakat erken sevinmişlerdi. Çünkü 2002'nin başında cinayetlerin devamı gelmeye başlamıştı. 30 Ocak 2002'de Illinois Mascoda yakınlarında kimliği belirsiz bir kadın iskeleti bulundu. Aynı şekilde başka bir kadın da 11 Mart'ta bulunmuştu. 28 Mart'ta ise üçüncü bir kimliği belirsiz ceset daha bulundu. Kurbanların bulunmaya başlamasıyla herkesi tekrar bir korku kaplamıştı. Sıradaki cesedin nerede ve kim olacağı herkesi gerçekten çok korkutuyordu. Ve beklenmedik bir gelişme yaşandı. 21 Mayıs 2002'de bir mektup St. Louis Post Dispatch'taki Bill Smith'e teslim edildi. Mektubun iade adresi New York'tu. Bill mektubu hiç vakit kaybetmeden polise verdi. Çünkü mektupta 17. kurbanın nerede olduğunun işaretlendiği bir harita vardı. Hemen haritada işaretlenen yerde arama yapıldı ve tıpkı mektupta da yazdığı gibi bir kadın cesedi daha bulundu. Artık emindiler. Bu mektup kesinlikle katilden gelmişti. Hemen mektup detaylıca incelenmeye alındı. Katil gönderdiği haritayı bir web sitesinden indirmişti. Bu da işleri zorlaştırıyordu. Fakat dedektifler pes etmeye niyetli değildi ve harita indirmeyi sağlayan tüm web sitelerini araştırdılar. Uzun ve kapsamlı bir araştırmanın sonucunda haritanın Expedia sitesinden indirildiğini öğrendiler. FBI siteden 2002'nin 19 Mayıs ve 21 Mayıs tarihleri arasındaki indirilme sayısının verilerini istedi. Ve bingo, sadece tek bir indirme vardı. MAURY TRAVİS 20 Mayıs 2002'de akşam 7.36'da indirmişti haritayı. 7 Haziran 2002'de FBI Maury Travis'in kapısına geldiler. Maury yanında kız arkadaşıyla birlikte açtı kapıyı.
Polisi beklemiyordu. Onlara sabahın köründe burada neden olduklarını sordu şikayet edercesine. Polisler de ona burada neden olduklarını bildiğini söyledi. Maury yolun sonuna geldiğini anladı. Polis hemen evi incelemeye başladı ve birçok kadın peruğu, ayakkabılar, şok tabancası ve bir dizi video kasetinin yanında rahatsız edici kanıtlar buldu. Fakat asıl kanıtlar bodrumdaydı. Polisler bodrum katına indiğinde onları her yeri kırmızı vücut sıvılarıyla kaplı bir oda karşıladı. İncelemeler sonucu bu kırmızı lekeler 6 farklı kurban ile eşleşti. Odada ayrıca koli bandı, kayışlar ve diğer malzemeleri içeren bir çantada bulundu. Bunun yanında cinayetler hakkında medyada çıkan makaleler ve ayrıca bodrum katını kurbanların kalacağı ve hücrelerin olduğu bir zindana çevirmek için plan ve projeler de vardı. Evin garajında iki araç vardı. Araçların birinin lastik iziyle Betty James'ın üzerinde bulunan lastik izi eşleşti. Diğer arabanın lastik izi ise Alisa Grenwade'in cesedinin bulunduğu yerde de vardı. Ivan Cruz ve Brenda Besley'nin üzerinde bulunan DNA'lar ise Maury Travis ile eşleşti. Bu 6 cinayet dışında diğer cinayetlerin de Maury tarafından işlendiği düşünülüyordu ve dedektifler Maury'yi konuşturmak için sabırsızlanıyorlardı. Fakat Maury dedektiflere istediğini vermedi. Onun tek öğrenmek istediği nasıl yakalandığıydı. Gönderdiği mektup yüzünden yakalandığını öğrendiğinde ise tamamen yıkılmıştı. Maury'nin evinde bulunan video kasetler incelendiğinde ise oldukça rahatsız edici görüntüler ile karşılaşıldı. Kasette Maury, kurbanlarını direğe bağlayarak işkence ediyor, hayat kadınlığı yaptıkları için pişman olup olmadıklarını soruyordu. Hatta bir kurbanını öldürdüğü anları da çekmişti. Düğün Gününüz adlı bir kasette ise Maury, 19 yaşında olduğunu söylediği ilk kurbanını öldürmekle övünüyordu. Kasetler o kadar rahatsız ediciydi ki kasetleri gören dedektiflerin psikolojik destek alması gerekti. Maury Travis daha fazla bilgi vermeyi reddediyordu. Bu yüzden St. Louis County hapishanesindeki bir hücreye yerleştirildi. Fakat Maury hapishaneye gitmek istemiyordu. Bu yüzden polisler Maury'nin intihar gözetimine alınmasını talep etti. Fakat bu talep bir işe yaramadı. Maury Travis tutuklanmasından 3 gün sonra 10 Haziran 2002'de St. Louis County hapishanesinde kendini asmış şekilde bulundu. Hapishanedeki yetkililere göre memurlar protokole uymadılar ve Maury'nin gün içinde her gün yapılması gereken 15 dakikalık kontrollerini yapmamışlardı. Maury arkasında bir not bırakmıştı. Tüm bu cinayetlerin isimsiz kurbanların sonucunda sadece annesinden özür dilemişti.
Ettiğinde 36 yaşındaydı. Şimdi o zaman size Maury Travis'in kim olduğundan bahsedecek olursam, tam adı Maury Troy Travis. 25 Ekim 1965'te St. Louis, Missouri'de doğdu. 1976'da ailesi Missouri, Ferguson'da 1001 Ford Bulvarı'nda bir ev satın aldı. Burası Maury'nin daha sonrasında suçlarını işlediği ev olacaktı. 1988 yılına gelindiğinde ise Maury ilk suçlarını işlemeye başlamıştı. Yaşadığı yerdeki ayakkabı mağazalarına 5 kez silahlı saldırıda bulunmuştu. 1989'da bu suçlamaları kabul etti ve 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Maury hapishanedeyken hakime koşullar hakkında şikayette bulunan, kendisini serbest bırakmaları için yalvardığı mektuplar yazmıştı. Mektuplarında her gün, her saat, her an canımı almayı düşünüyorum. Buradaki koşullar en hafif tabiriyle dayanılmaz derecede ızdırap verici. Hücremde kalıp her gece ağlayarak uyumanın bir faydası olmayacak. Ama bunun benim başıma geldiğine inanmak çok zor, yazıyordu. 1998 yılında Maury şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Fakat rahat durmadı ve 1998 yılının Şubat ayında bulundurmaktan ve şartlı tahliyesini ihlal etmekten tekrar tutuklandı ve hapishaneye gönderildi. 1999 yılının Ocak ayında ise tekrardan şartlı tahliye edildi. İşte 1,5 yıl sonra 61 yaşındaki Mary Shields'ın cesedi bulundu. Videonun başlarında bulunan kurbanları anlatırken 2000 yılının sonlarında bir duraklama olmuştu. Tam bu süreçte Maury, şartlı tahliyeyi ihlal ettiği ve bulundurduğu gerekçesiyle yeniden cezaevine gönderilmişti. 2001 yılının Mart ayında ise tekrardan serbest kalmıştı Maury. Serbest kalmasından bir ay sonra ise Alisa Granwade'in cesedi bulundu. Maury Travis'in intihar etmesinden 4 gün sonra bir tutuklama daha yapıldı. Bir kadına CS'de bulunmaktan ve alıkoymaktan suçlanan Donald Eugene Young'tı. Serious Johnson, Romana Sidney ve Tracy Williams'ın cinayetleriyle suçlandı. Polis onun çöp torbası cinayetlerini işlediğini ve Maury Travis ile aynı zamanda seri katil olarak cinayet işlediğini düşünüyordu. Ayrıca Yvette House'un ölümünden de Donald'dan şüpheleniliyordu. Fakat ellerinde net bir kanıt yoktu. Kasım 2002'de Illinois savcıları Donald'a karşı idam cezası isteyeceklerini duyurmuşlardı. 2003 yılında ise Illinois valisi George Ryan, Illinois'taki tüm ölüm cezalarını ömür boyu hapis cezasına çevirdi. Ancak Donald seri cinayetlerden hüküm giymesi halinde yine de ölüm cezasıyla yargılanacaktı.
Mart 2009'da DNA kanıtları Donald'ın 1999 yılında Utah'da öldürülen 22 yaşındaki Amy Quinton cinayetiyle ilişkilendirdi. Donald cinayetin işlendiği dönemde orada birkaç yıl yaşamıştı. Fakat daha sonrasında bulunan DNA örneklerinin başka bir adama ait olduğu ve cinayetin işlendiği zamandan birkaç ay önce Donald'ın o bölgeden taşındığı öğrenildi. Ancak Aralık 2009'da Donald bu sefer CS'den suçlu bulundu ve Utah Ceza İnfaz Kurumu'nda 31 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şu anda hala cezasını çekmekte. Polis, Maury Travis'in 2000-2002 yılları arasında en az 12, en fazla 20 cinayetten sorumlu olduğunu düşünüyor. Çöp poşeti cinayetlerinden sorumlu olup olmadığı belli değil. Belki de gerçekten aynı dönemde iki tane seri katil cinayetler işlemişti. Maury Travis'i ise tüm bu cinayetleri işlemeye iten şeyin ne olduğu bilinmiyor. Olay burada sona eriyor arkadaşlar. Olay oldukça karmaşık ama ben olabildiğince açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Peki sizin bu olay hakkında düşünceleriniz nedir? Maury Travis tüm bu cinayetleri tek başına mı işlemişti? Yoksa aynı dönemde iki tane seri katil mi vardı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.